Özel Medicabil Hastanesi'nden herkese mutlu günler değerli izleyenler. Birlikte Sağlıkla programı ile bir kez daha karşınızdayız. Bugün programımızda yaz aylarında, hamilelik döneminde neler yapılmalı, yazı nasıl rahat atlatırlar, nelere dikkat etmeleri gerekir bunu konuşacağız. Kadın Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Operatör Doktor Songül Yapıcı bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ ol, sen de iyisin.
Ben iyiyim. Çok teşekkür ederim hocam. Ee, hocam bugün genel itibariyle yaz hepimiz için zor geçebilir. Evet. Ee, özellikle şu sıcaklarla boğuşma, sıcak basmaları, ateş basmaları bunlar hepimiz için yorucu ama gebelik döneminde ekstra zannediyorum ki e, bizim de çevremizde var.
Kesinlikle.
Evet, e, anne adayları ve gözlemlediğimiz şekilde böyle, bu şekilde devam ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla ilk sorum bununla ilgili olacak sizlere. Şu sıcak basmalarıyla, ateş basmalarıyla hamilelik dönemindeki kişiler nasıl mücadele edebilirler? Püf noktaları nelerdir, neler yapabilirler?
Hı hı. Evet, e, yazın dışında da bir ateş basması durumu olur gebelikte. Hani kışın da olur ateş basması. Aynı böyle sanki menopozda olan insanlardaki gibi bir ateş basması sıkıntısı olur.
Evet.
Bunlar tamamen hormonların kendi içerisindeki dengesizliğinden. Bir anda östrojen, progesteron hormonu gebeliğin oluşmasıyla beraber e, fazla salınmaya başlar ve bunların kendi içinde bir olması gereken dengenin dışına çıkarlar ve böyle e, ateş basmaları, sıkıntı, e, flushingler olmaya başlar hastada.
Hı hı.
Tabii ki yazın gelmesiyle, hava sıcaklığının artmasıyla da bunlar tabii biraz daha sıkıntılı hale getirir hastayı.
Hı hı.
E, gebeliğin haftasına göre yazı geçirmek biraz daha sıkıntılı. Özellikle mesela son aylara gelmiş, karın büyümüş, işte e, karın büyümüş ve diyaframımızı yukarıya kadar itmeye başlamış gebeliklerde tabii ki o yaz dönemini geçirmek biraz daha sıkıntılı.
Evet.
Ee, karın büyüdükçe çünkü bir kişide nefes almada da zorluk olur. Zor nefes alan insan her zaman daha fazla terler.
Evet.
Hava ısındıkça tabii bu terleme, e, sıvı kaybı, vücuttaki e, sıvı kaybı, bizim dehidratasyon dediğimiz durum bayağı bir silkeler insanı. O yüzden de her zaman her zaman her zaman söylediğimiz gibi e, yazın gebeler daha fazla su içmeli. Ee, ve hani bu suyu böyle işte sabah kalktım işte on iki, ay ben bugün hiç su içmedim, böyle lakır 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 bir buçuk litre su içme şeklinde değil.
Hı hı.
Daha çabuk idrara çıkartır hızlı su içme. Yudum yudum yavaş yavaş e, ama sürekli bir şekilde su içmek gerekiyor.
Serin ortamlarda, özellikle şu son bir haftadır inanılmaz bir ısı artışı var mesela.
Evet, evet.
Hep, e, hep biz bile dışarıya çıkarken çok zorlanıyoruz. Özellikle saat on bir ile işte on altı arasında, yani çok önemli bir şey olmadığı müddetçe kesinlikle evde kalınmalı, dışarı çıkılmamalı. İşte mutlaka yürüyüş öneriyoruz gebelerimize. İşte bu egzersiz saatlerini artık değiştirmeli tabii ki. Hani önceden istediği saatte belki çıkabiliyordu.
Hı hı.
Ama şu anda bu sıcaklarda tabii ki böyle akşam yirmi birden sonralara bırakılabilir yürüyüş saatleri.
Evet.
Ee, gün içerisinde ılık duşlar alınabilir. Yani ya da ani hani ılık duş diyorum. İşte bir anda böyle çok soğuk suyla duş alma değil ya da bir anda işte sıcak suyun içerisine girip çıkma şeklinde değil ama ılık duşlar her zaman e, bedenen çok rahatlatacaktır. Cildini de rahatlatacaktır. Çünkü bizim bir e, sıvı kaybımız, daha fazla terleyeceğiz. Normal insana göre gebe kadın daha fazla terleyecek. Terledikçe de vücuttan bir su kaybı olacak.
Hı hı.
Su kaybının olması sonra bir süre sonra cildinde kurumalara falan neden olacak. Dolayısıyla buna hem nemlendiricilerle tabii su bazlı nemlendiriciler yardımcı olabilir ama hani gün içerisinde böyle bir ılık duş almak da her zaman çok fayda sağlayacak hastaya. Ee, açık giysiler, açık giysiler ki açık renkli giysiler. <laughs> Yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Açık renkli giysiler ve kumaşı da önemli zannediyorum ki, değil mi?
Evet, pamuk, e, pamuklu, açık renkli, hafif giysiler giyilecek.
Hı hı.
Ee, onun dışında mesela saçları çok uzun hastalara mesela savurmayın saçlarınızı derler. İşte böyle toplayacaksınız, çok fazla terlemenin önüne geçmeye çalışacaksınız.
Evet. Hı hı. Belki bandana kullanılabilir.
Evet, evet, e, toplanabilir ya da işte e, mümkün olduğu kadar dediğim gibi hani bir şeyi giydiğiniz zaman işte sıkmayacak, rahat olacak.
Hı hı.
Rahat hissettiğiniz anda dışarıya çıkıp yürümeye başlayacaksınız mesela. Hep böyle rahat şeyler giyeceksiniz. Tabii ki havaların ısınmasıyla herkesin elinde ayağında var olan şişlikler biraz daha fazla olmaya başlayacaktır.
Evet.
Sıcaklığın e, artması sebebiyle. E, o el ayaklardaki şişmelerin az olması için işte ayak ağrılarına neden olacak tabii ki şişme bir süre sonra. E, böyle bir suyun içerisinde ayaklarına böyle kendince masaj yapabilir. O şişliği azaltmak için bazen böyle bir iki damla lavanta yağı koyabilir.
Hı hı.
İşte ayaklarını koyacağı suyun içerisine. Ee, evde istirahat ederken ayaklarına e, sürekli böyle bir masaj yapacak şekilde e, bir hareket yapabilir mesela. İşte şu ayağımı uzatıyorum, yatıyorum, e, televizyon seyrediyorum, uzatarak seyrediyorum. O arada da böyle hani şişmeyi önlemek amaçlı, kasları çalıştırmak amaçlı, dolaşımı hızlandırmak amaçlı hareketlerle böyle yattığımız yerde yapabiliriz.
Ee, ilk başta aklıma gelenler böyle.
Evet, süpersiniz.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz hocam. Bir soruyla birçok şey öğrendik sizden. Ama kişi evden çok çıkmasın dedik.
Tamam.
Yani on bir ile saat dört arası.
O, evet, aynen.
Evet, o saatler arasında özellikle evde duracak dedik ama kişi evde de, e, sıcak basabilir.
Hı hı. Hı hı.
E, bulunduğu konuma göre de değişkenlik gösterebilir bu elbette.
Hı hı.
O ortamda klimanın ya da vantilatörün açık olması, yani soğutucu cihazların açık olması da anne adayına herhangi bir yan etki, bir problem söz konusu olabilir mi? Kişinin bir de astımı varsa bir de öyle düşünelim.
Tabii ki, tabii ki. Ee, şimdi kapalı ortamda kalacağız. Evimizde klimamız var. Çok sıcak diye dayanamıyoruz, etmiyoruz ama tabii ki klimayı açıp geçip karşısına <laughs> oturmayacağız.
Oturmayacağız. Evet.
<laughs> Yani evde uygunsa e, hani klimayı bir odada açıp hava, hani bütün kapıları kapatıp gerekirse hani evi serinleştirmeye çalışacağız sadece.
Hı hı.
Yani hani gidip klimanın olduğu bir ortamda direkt ona vurarak e, şey yapılmaması gerekiyor. Tabii ki klimaların filtre temizliğinin falan da düzenli yapılmış olması gerekiyor.
Evet.
Ortamdaki e, havayı temiz tutmak adına.
Hı hı.
Yani vantilatörü de tabii direkt karşısına e, geçip serinle, ateş bastığı sırada özellikle serinlemeye çalışmak sonra çarpılmalara neden olabilir tabii ki.
Evet.
Yapmamakta fayda var.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ee, bir diğer konumsa yine, e, tatil dönemindeyiz artık. Yaz dönemi tatil demek. Ee, bu bilinç oturdu hepimizde. Dolayısıyla, e, durumu el veren kişiler seyahate çıkıyorlar.
Hı hı.
Özellikle uzun seyahatler de olabiliyor. Bu yurt dışı, yurt dışı seyahatleri ya da yurt içindeyse yine uzak bir lokasyona ziyaret olabiliyor, seyahat olabiliyor.
Hı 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 hı. Hı hı.
Bu seyahat dönemi de, e, zorlu geçebiliyor hamilelik döneminde.
Hı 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 hı.
Özellikle araç yolculuğu çok zor.
Hı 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 hı.
Bizler için bile zorken o dönemde çok daha problemli.
Kesinlikle. Evet.
Bununla ilgili tavsiyeleriniz neler? Yani hamile, e, bir anne adayı, daha doğrusu öyle söyleyelim. Anne adayı uçağa ne zaman binmemeli artık?
Hı hı.
Bu da önemli.
Hı hı.
E, ya da araç seyahatlerinde neye dikkat etmeli?
Hı hı. Hı hı. Şimdi e, normal şartlarda otuz altıncı haftaya kadar tekil gebeliklerde doktor raporuyla uçağa binilebiliyor. Ama doktor raporuyla.
Hı hı.
Ama yirmi sekizinci e, haftaya kadar doktor raporu olmadan da binebiliyor.
Hı hı.
E, yani uçağa binerken işte X-ray cihazlarından geçerken sadece hamile olduğunuzu belirtmeniz gerekiyor. Onun dışında hani böyle e, çok bir problem yok. E, sonuçta kabin basıncı ona göre ayarlanmış et, e, bir şekilde. Kabin basıncı düşünce zaten yapılması gerekenleri herkes uçağa binince anlatılıyor.
Hı hı. Evet.
Onlara uymaya çalışacak hasta.
Hı hı.
E, yani çok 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 uzun, işte atıyorum on sekiz saatlik bir yolculuğa çık, bu sıcaklarda çıkmak yerine eğer imkan dahilindeyse uçakla tabii yolculuk yapmakta fayda var. Ama imkan dahilinde değil, işte e, kendi arabasıyla gidilecek vesaire. Bir iki saatte bir mola vermek zorunda.
Evet.
Hastanın mobilize olması gerekiyor. İmmobilize halde kalmaması gerekiyor. Ya da işte araç içerisinde durduğu zamanlarda ayaklarını falan yine hareket halinde tutması gerekiyor. Bol bol su içmesi gerekiyor. Çünkü yolda sürekli terleme sıvı kaybına neden olacaktır.
Evet.
Yani su, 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 su çok önemli.
<chuckles>
Ee, ve sebze, yani meyve, meyve hani suyu içerken işte içerisine limon sıkılabilir, nane yaprağı atılabilir, ne bileyim bir çilek atılabilir.
Hmm.
Hani bu şekilde zenginleştirilebilir.
Keyifli hale getirilebilir su içmek.
Keyifli hale getirilebilir.
Evet.
Evet, böyle hani e, gerekirse böyle çok güneşli bir ortamda mecburen çıkacağı zaman hastanın yanında mutlaka suyu olacak. Yani hani sadece içmek için değil ama gerekirse eline döküp yüzünü, kafasını serinletmek amaçlı.
Hı hı.
Çünkü gebelikte zaten bildiğimiz yani fizyolojik süreç içerisinde bebeğe giden kan akımının artması için ayarlanmış bir sistem var. Yani bebeğe giden kan bebeğe bir kan akımının gitmesi için ayarlanmış bir sistem var ve bu sistemde tansiyonun düşmesini gerektiriyor.
Hı hı.
Şimdi bir de sıcaklarda ayrıca sıcağın eklenmesiyle de bu tansiyon düşmeleri, baş dönmeleri, işte halsizlik, baygınlık hissi de daha çok olmaya başlıyor.
Evet. Hı hı.
Ee, o tansiyon düşmeleri sırasında e, ekstra böyle gidip bir tuzlu ayran hemen aman tansiyon düştü tuzlu ayran içmeye çalışayım. Tuzlu ayran önermiyoruz yani. Daha çok hani ayaklarımızı uzatıp istirahat ettiğinde bir beş on dakika ayaklarımızı yukarıya doğru kayıp beyin kanlandığında aslında kendimizi daha iyi hissedeceğiz. Ee, günde bir tane doğal maden suyu şeklinde soda içilebilir.
Hı.
Hani böyle meyveli olan asitli içeceklerden bahsetmiyorum tabii ki.
Evet. Evet.
Ee, doğal maden suyu. Hatta bunu da alırken böyle magnezyumu e, sodyumuna göre daha fazla olan, hani sodyum değil de daha çok magnezyum içerikli olan doğal maden suları tercih edilebilir, tüketilebilir.
Evet. Peki limonata önerir misiniz hocam?
E tabii kendisi yaptığı müddetçe, <laughs> doğal olanı yaptığı müddetçe kesinlikle öneririm.
<laughs>
Ama hani limonata adı altında hani böyle sürekli asitli içecek şeklinde hani e, kimyasallarla hazırlanmış kapalı içecekleri sürekli içmemekte fayda var tabii ki.
Hmm. Kesinlikle. Yani bu hep söylediğimiz şey, hani hamilelik zaten bir hastalık değil, bir süreç.
Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Dolayısıyla o süreçte normal bizler gibi ne tüketiyorsak onların tüketilmesi lazım.
Aslında anlattığım, an, anlattığım şeylerin sadece gebeler için değil, hepimizin yapması gereken şeyler şu anda.
Doğal beslenme. Evet. Evet, aynen.
Ama gebelerin hani biz yapamıyorsak da yani had safhada özen göstermesi gerekiyor.
Evet.
Ayrı, çünkü onların ayrı bir fizyolojik değişiklikleri var. Ama fizyolojik, yani hastalık değil, fizyolojik bir değişiklik.
Evet.
Bebeği korumak adına vücudun yapmış olduğu bazı değişiklikler var.
Hı hı.
Onlara ad- adapte olabilmesi için de işte dikkat etmesi gerekiyor.
Evet. Hocam seyahatle ilgili bir şey daha sormak istiyorum. Uzun seyahatlerde varis çorabı kullanımını öneriyor musunuz? Bu ne kadar doğru?
Öneriyorum, evet, öneriyorum kesinlikle. Ee, hele de varisleri varsa ya da el ayak, ayak şişmeleri normale göre hani varisi dışarıdan görünmemiş olsa dahi ayaklarında ödeme ihtimali fazla olan hastalara evet, orta basınçlı bir varis çorabı giyerek yolculuk yapmaları onlar için de daha iyi olacaktır.
Hmm. Evet. Ee, az önce bir şeyden bahsettik. Ee, nefes darlığı olan hastalarda, yani bebek artık basınçla birlikte yukarı çıkıyor diyafram ve nefes darlığı yaşanabiliyor, e, bu hastalarda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun için de, e, şimdi yayın öncesinde bana bunu da sorar mısınız diye yazanlar oldu.
Hı hı.
Bir kez daha üzerinden geçelim, zannediyorum ki yeni katıldı o takipçiler. <laughs> Sizden ricam hocam, o gibi durumlarda arkaya yastık konularak mı oturma pozisyonu mu düzeltilmeli, yatış nasıl olmalı? Bunun yazla alakası yok. Bu genel bir soruydu.
Sen konuşmaya başlayınca ben bak pozisyonumu düzelttim.
<laughs> Evet, evet fark ettim.
<laughs> Çünkü ister istemez yani gebelikte de karının büyümesine bağlı. İşte ağırlık öne doğru geçtiği için sırtımızdaki lordozu da arttıran böyle, eğer karın kaslarımız kuvvetli değilse böyle bir postürümüz oluyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu postürde sürekli zaman böyle e, rahimin tepesi dediğimiz fundus kısmı e, diyaframa daha fazla bası yapıyor, kaburgaya bası yapıyor ve hastalar gelip diyor ki şurama bir şey var, şuramda bir ağrı var, geçmiyor. Evet, bunların hepsi normal ağrılar aslında ama işte biraz daha böyle solunum egzersizi falan yapabiliriz. Yani sırt kaslarımızı çalıştırıcı birazcık böyle hareketler yapabiliriz. Daha çok dik durmaya gayret edebiliriz.
Evet.
Karın kaslarımızı içimize çekerek işte senin gibi oturabiliriz.
Hı hı. <laughs> Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
<laughs> Evet.
Evet doğru. Yani oturuş, oturuş pozisyonu çok önemli.
Ve doğru doğru solunum yapma yolları, hani artık şu anda elimizde, hani eskiden olsa zordu, böyle bir yere gideceksin de bana solunum egzersizini öğret diyeceksin. Hani YouTube'u açtığınız zaman <laughs> her türlü şeyi bulabiliyorsunuz.
Şimdi çok imkan var. Evet.
Hani solunum egzersizi, pilates, işte hani haftasına uygun bir şekilde alabildiğiniz kadar yardım oradan alabiliyorsunuz.
Hı hı.
İnternetten bulabiliyorsunuz.
Evet.
O yüzden onları yaparlarsa daha sağlıklı ve hani kolay bir gebelik geçirebilirler.
Evet, hem öyle dediğiniz gibi dış platformlardan yardım alınabilir, hem de hastanemize gebelik okulda olduğu için gerek sizden gerek fizyoterapistlerimizden destek alabilirler.
Kesinlikle. Yeter ki istensin. Aynen.
Aynen öyle. Ee, şimdi hareket etmek deyince yaz sporları. Ee, sonuçta anne adayları da plaja, denize gidecek, havuza gidecek. Dolayısıyla orada yapılan bazı egzersiz hareketler de var. En başı zaten yüzme, spor deyince.
Evet.
Yüzmeyi önerdiğinizi düşünüyorum. Ne kadar süreyle?
Kesinlikle.
Ee, onu da öğrenelim. Yani kişi kendini tabii ki de çok yormadan muhtemelen hareket etmeli.
Evet.
Ve çıktıktan sonra da denizden ya da havuzdan çıktıktan sonra da dikkat etmesi gereken ekstra bir şey var mı güneşlenme sürecinde de?
Hı hı. Ee, bir kere güneş kremi kullanmayı unutmuyoruz.
Evet.
<laughs> Güneş kremi çok önemli.
Evet.
Çünkü zaten östrojen hormonunun etkisiyle cildimizde bazı lekeler oluşur, oluşmaya başlar. Bu lekeleri de güneş kremiyle korursak hani sonradan kalıcı olmazlar. Ama güneş kremi kullanmadan bu lekelerle güneşe çıktığımızda bunlar kalıcı hale gelebilirler.
Hı hı.
E, o yüzden mutlaka güneş kremi kullanıyoruz. Güneşlenme süresi tabii ki fazla olmuyor. Dediğim saatlerde zaten hiç olmamalı. Yani hani on bir on altı saatler arasında hiç olmamalı.
Hı hı. Evet.
Yüzme aslında gebelikte yapılabilecek en iyi e, spordur. Ama hani havuz anlamında söylemiyorum. Çünkü hani temiz olduğunu düşündüğünüz her yerde yüzebilirsiniz. Yani yüzme yasak değildir asla gebelikte.
Hı hı.
Hatta çok uygun bir spordur.
Hı hı.
Ee, yani yüzme hani süresi kişiden kişiye değişir. Hastanın nefes alarak hani alıp vermesi, nefes darlığı, yürümede de bu böyledir.
Hı.
Şimdi hastaya deriz ki yürü yarım saat deriz. Şimdi onun temposu nasıl tempoda yürüyeyim? Nasıl tempoda her kişiden kişiye değişir. Hastanın kilosu, karın büyüklüğü, işte var olan bir astım hastalığı, hani zeminde olan bir bronş duyarlılığı. Bunu nasıl anlarsınız? Yürüdüğünüz müddetçe yürürken konuşabiliyorsanız, yürürken konuşabiliyorsanız devam demektir.
<laughs>
Ne zaman ki
Hocam bu net bir kriter olmamalı. Biz kadınlar her halükarda konuşuyoruz.
hayır nefes nefese kalıyorsun ama.
<laughs> Evet.
Nefes nefese kalıp artık konuşamıyorsun ya.
Evet.
O duruma geldiğinde artık istirahat etmen gerekir gebelik için. Ha gebe değilsen tabii sen nefes nefese de kalsan her halükarda konuşursun. <laughs> Hele de böyle çok e, e, çok böyle güzel bir konu varsa <laughs> o konu kaç dakikada olsa nefes nefese kadar kalsa konuşulur ama gebe kadın onu yapmamalı demek istiyorum.
<laughs> Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani nefesi kesildi artık rahat konuşamıyorum dediği anda egzersizini bırakmalı.
Evet ya. Evet. Evet. Yani benim gözlemlediğim iki anne adayı yan yana gelince mutlaka o diyalog devam ediyor.
Evet.
Yürüyüşlerde de görüyorum çünkü böyle açık alanlarda.
Evet. Hı hı. Aynen.
Bursa yeşil bir şehir ve yürünecek çok alan var.
Bazı hasta kırk, bazı hasta kırk dakika yürür ama o nefes nefese kalma hissi olmaz. O kırk dakika yürür ama bazısı da on beş dakikada olur.
Hı hı.
O zaman on beş dakika sonra şey yapacak, kesecek egzersizini, dinlenecek. E ama hani her gün yaparsa bunu yavaş yavaş arttırırsa tabii ki o da aynı kondisyona gelecektir diye düşünüyoruz tabii.
Evet. Peki güneşlenme süresi, e, bu da önemli mi? Yani bir de şeyi çok merak ediyorum. A, gebelik döneminde çatlaklar çok fazla oluyor ya hocam.
Evet.
Güneşlenmenin o çatlaklara da etkisi var mı?
Tabii renk açısından, renklenme açısından.
E, <laughs> İşte sırf geçsin diye çok fazla güneşte kalınır mı? Mesela en azından kendim için söyleyeyim. Tabii ki de çatlaklarımız var. Bir Evet işte onu açıklıyorum hocam.
Geçsin diye derken tam tersi.
Yok şöyle ben de mesela onu anlatmaya çalışıyorum.
Ha. Evet.
Bir hamilelik süreci geçirmedim elbette ama elbette kilo alıp vermekten kaynaklı çatlaklarımız olabiliyor ve güneşle birlikte eşitlendiği için o renk geçtiğini düşünüyorum.
Evet. Zayıf. Evet. Hı.
Yani geçmekten kastım o anlık, evet.
O anda.
Bir sezon, evet, boyamış gibi, aynen öyle.
Boyamış gibi. <laughs> Aynen.
Hamilelerde de zannediyorum ki bu var ki daha böyle koyu tenli olmaya çalışıyorlar. Hele ki yeni jenerasyon.
Ama gebelikteki e, gebelikte olan çatlaklardaki renkle e, senin kilo alıp vermenden sonraki olan renk e, şu anda aynı değildir.
Aynı değil.
Çünkü gebelikten sonra bir sedefi rengi e, döner ama gebelikte e, daha yeni oluşan çatlaklarda böyle morumsu, kırmızımsı bir renk vardır.
Hmm. Ha.
Evet.
Hı hı.
E, yani güneşten yak, güneşte yakmamak gerekir onları.
Evet. Bir güneşlenme süresi ne kadar olmalı yine de?
Yani güneş koruyucu kremi kullanarak yine de hani güneşlenmeli. Hani ama bir on beş dakika, ama hani şimdi şöyle bir şey, hani gölgede de güneşlenebilecek bir sıcaklık var şu anda.
Evet. Evet, evet, evet.
Hani gölgede dahi, hani o yüzden dakika veremiyorum, dakika. Şimdi kişinin gittiği yere göre farklı, hani kişi kendini bilir orada.
Ha, evet.
Denizden çıkarsın bazen beş dakika içerisinde tansiyonu düşürecek bir sıcak vardır.
Hmm.
O güneşte duramazsın. Yani ben şimdi ona on beş dakika dedim diye gidip o güneşte <laughs> durmamalı.
<laughs> Tabii.
Yani o andaki bulunduğu ortam, rüzgar, hani, e, hepsini etkiler ama bana göre yani güneşin altında böyle cayır cayır yanmanın bir anlamı yoktur <laughs> şu anda.
Hele ki rüzgar varsa çok tehlikeli. Manası yok. Evet.
Şu anki sıcaklarda.
Peki güneşlenmenin bebeğe herhangi bir zararı var mı? Onun ısısını değiştirir mi? Karın içindeki ısıyı değiştirir mi bu?
Ee, yok. Annede ateşli bir hastalık olmadığı müddetçe e, dışarıdaki sıcaklık ne olursa olsun bebeğin e, vücut ısısı otuz altı buçuk civarında e, sabitlenmiştir.
Hı hı.
Hı hı.
Eee, hocam bu sorum yazla ilgili değil. Zaten süremizin sonuna geliyoruz yavaş yavaş ama, e, uykusuzluk. Annelerin yine anne adaylarının en fazla mücadele etmek durumunda kaldığı süreç bu.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu da hem immün sistemini etkiliyor hem bebeğe etkisi var. Gününü bir kere verimsiz geçiriyor anne adayı. Dolayısıyla bununla ilgili püf noktalarınız neler? Neler önerirsiniz? Yine sıcak basmasından dolayı da uyuyamamış bir, olabilir bir anne adayı ya da karın, evet, kar, büyüdüğü için, yatış pozisyonunu ayarlayamadığı için de uyuyamamış olabilir.
Hı hı. Tabii. Karın büyüdüğü için. Hı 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 hı.
Neler tavsiye edersiniz?
Ee, şeyi çok fazla değiştirmemek gerekiyor. Yani kronobiyoloji diye bir şey vardır. Yani işte güneş batar ki böyle güzel bir ülkede yaşıyoruz biz.
Evet, evet.
Güneş batar, işte güneş doğar. Ee, hani güneşin battığı, hani saat on birden sonraki e, gece on birden sonraki e, yatış saatimizi böyle çok değiştirmemek gerekiyor. Yani böyle hani saat üçe dörde kadar ayakta kalayım. Hani ondan sonra yatayım. E sonra tabii ki saat yedi altıda güneş doğuyor. Hani oradan sonra yattığın bir uykunun kalitesi olmuyor tabii ki yani. Hani on ikide uyumak gerekiyor, yatmak gerekiyor.
Evet.
Gebe kadın özellikle de sabah erken, hani serinde erken yatıp erken kalkarsa zaten on bir on altı arasında da e, dışarıya hani çıkılmaması gerektiğini de söylediğimiz için o ara, o zamanları biraz daha böyle istirahat halinde geçirmek gerekiyor.
Çıkmıyor. Hı hı.
E, ve mutlaka işte dediğim gibi yürüyüşleri böyle akşam yirmi birden sonra yapılan bir yürüyüş. Tabii ki hani bedeni de rahatlattığı için, dolaşımı da arttırdığı için hani yatış açısından, uykunun gelmesi açısından biraz daha fayda sağlayacaktır hastaya.
Mutlaka.
Üstelik yürüyüşten sonra gelip alınan ılık bir duştan sonra yatarsak.
Hı hı.
Ee, hani karın büyüdükçe tabii ki belimizin e, lordozu arttıkça ister istemez hani yatış ve konforumuzda ödünler vereceğiz.
Evet.
Bunları en aza indirmek için işte bacak aramıza yastık koyacağız, karnımızın altına yastık koyacağız. Ee, Sağa sola dönerken evet ağrılarımız olacak, o anda bizi uyandıracak falan ama e, şey yapmamak gerekiyor. Hani uykum yok, kalkıyorum ondan sonra bu sefer de bir şeyler yemeye başlıyorum. Yok yani. Hani uyumaya çalışacaksınız.
<laughs> Evet, evet çünkü şey çok var.
<laughs>
Ben anne adayım, her şeyi yapabilirim. Hayır, aslında öyle değil.
Yok öyle. Evet, aynen.
Evet, çünkü doğum sonrası süreci de düşünmek lazım.
Evet.
Ee, çok teşekkür ediyorum.
Yani bu bir sıkıntılı bir süreç.
Evet.
Tamam evet şey için hani uyku yönünden falan ama ben bazen hep şöyle düşünürdüm kendi hamileliğimde.
Evet.
Yani sonuçta buna alış, hoş ben zaten uykusuzluğa alışığız meslek icabı ama ama insanı diyorum doğumdan sonra bebeğe alıştırmak amaçlı.
<laughs> Meslek, evet.
Yani şimdi bebek ah deyince uyanacaksın, oh deyince uyanacaksın. Sen şimdi sabah akşamdan girdin sabaha kadar sekiz saat boyunca aralıksız hani uyur, uyuyan bir insan o sesi duyup <laughs> uyanamayabilir diye kendi kendime düşündürdüm. Bu bir şekilde doğal bir e, hazırlık aşaması belki yani.
Evet. Akış haline. Evet.
<laughs> Çünkü o şey olmayacak artık, hani gebe kalındıktan sonra da doğurduktan sonra da saat başı iki saatte bir evet uykuyu bölüp çocuğa e, emzirmek zorundayız, bakılacak. O bir iki sene o uykudan feragat edeceğiz yani. Hani bakış açısı olarak öyle bakmak gerekiyor.
Yüzde yüz. Çok teşekkür ediyorum hocam.
<laughs> Rica ederim.
Süremizin sonuna geldik. Benim sormayı unuttuğum, sizin eklemek istediğiniz son bir madde hamilelere var mıdır?
Şu an
Anne adaylarına.
bol bol su içmelerini <laughs> öneriyorum.
Evet.
Gebeliğin tadını çıkarmalarını öneriyorum. Gebelik her zaman söylüyorum bir hastalık değildir.
Asla.
Sadece dikkat etmeleri gereken bir dönemdir.
Evet. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Aha.
Sağ olun.
Rica ederim.
Bir başka programda tekrar sizleri ağırlayalım.
Görüşürüz.
Uzun zaman oldu.
Evet.
Tekrar hatırlattınız kendinizi.
<laughs>
Şahane bir programdı. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Tamam.
Birlikte Sağlıkla programından bugünlük ve bu haftalık bu kadar. Haftaya hafta başında başka bir konu ve konukla görüşmek üzere. Hoşçakalın.